Güzelmiş burası bak. Böyle. Ha.
Mahir Bey buyurun.
Teşekkür ediyorum İsmail Bey, sağ olun.
Rica ederim. Çıkınca bir uğrayın, bir çay kahve içelim benim dükkanda.
Olur, zevkle, olur. Sağ ol.
Mahir niye geldik buraya?
Güzel dükkan değil mi?
Güzel.
Yani ben kiralık yer bakıyordum da... Sonra belki senin için de uygundur diye düşündüm, atölyenin için. O yüzden bir gör istedim yani.
Yani çok güzel. Yeri de bayağı iyi. Eve çok yakın.
Beğendin yani.
Beğendim de çok pahalıdır burası. Ne kadarmış?
E pahalı tabii.
Ama işte ben sana söyledim ya, ben babamın verdiği parayı çocuk esirgemeye başlayacağım.
E tamam, zaten parayla ödemeyeceksin ki.
Neyle ödeyeceğim?
Gülümsemenle. Gerçi ona paha biçilmiyor ama olsun yine de.
Anlamadım.
Sen mutluysan herhangi bir ödeme yapmana gerek yok yani. Parana ihtiyacım yok. Anlatabiliyor muyum? Sen beğendin mi burayı?
Ya beğendim de.
Tamam, senin oldu. Tuttuk. Yeni dükkanın hayırlı olsun.
Sen bana dükkan mı tuttun?
<laughs> Evet.
Ya gerçekten mi?
Gerçekten, gerçekten. Normalde ben kafamda başka bir yer vardı ama dedem buradan bahsetti. Dedemin burası. Benden hava parası almayacak. Yani biz tuttuk gibi oldu. Bence güzel. Gayet keyifli. Ben de çok sevdim.
Çok güzel.
Bak, ne diyorum biliyor musun? Buraya sergi alanı yaparız. Ben zaten ölçüleri aldım. Buraya tam yetiyor. Oraya masayı koyarız. Hani halıdır, kilimdir üzerinde göstermek için belki falan. Tamam mı? Gel bak. Diyorum ki bence hani mutfağın yanı kolay olsun diye buraya böyle ufak bir masa. Böyle bir oturacak bir şey belki çay çorba ikram için iki tane koltuk olur. Olabilir yani. Ha?
Ya Mahir.
Ha?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol, çok mutlu ettin beni.
<laughs> Kıyamam ben sana, rica ederim. Senin mutluluğun benim için her şeyden önde geliyor be. Ay burası hakikaten çok güzelmiş ya. Ha? Bak şu köşedeydi galiba bir tane kafe var. Gidelim oraya, sana güzel bir tost ısmarlayayım ben. Karnımızı doyuralım. Oradan da hastaneye geçeyim ben.
Tamam olur ısmarla. Ben de geleyim hastaneye. Süreyya anneye buraya anlatayım. Çok mutlu olacak o da.
Gerek yok bence ya. Ben seni eve bırakayım, sonra anlatırsın.
Mahir sen niye benim hastaneye gelmemi istemiyorsun? Ne oluyor anlamadım.
İstemiyor değilim yavrum, sen yorulma diye. Hem belki akşama bir hazırlık yapman gerekir. Bir takım sürprizler, bir şeyler.
Ne hazırlığı?
Bu kadar sürpriz yaptım işte, sen bil artık o ne hazırlığı olduğunu. Canfeza'nın işinize gelenleri. Neyse, hadi gidelim. Anahtarı dışarıda bırakmışız bak. Daha ilk günden soyulacaktık Canfeza.
Hadi bakalım. Evet.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.